Hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün okuduğum etkileyici tek kitap ile karşınızdayım. Bu kitap ile ilgili ön bilgileri çok önceden Instagram'dan aldım. Sonra kütüphaneye gittim, bulamadım falan derken bu en son gittiğimde bu kitabı aldım. Hangi kitap? İnci Küpeli Kız. Tabii ki pek çok kitabın arasında olduğu için bugüne okumak kısmetmiş. Başladım ve bitirdim ve etkileyici bir kitaptı. Onun için bu kitabı da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kitaba baktığımız zaman bölümleri 1664, 1665, 1666 ve 10 yıl sonrası 1676 yılları arasında geçmekte. 17. yüzyılın Hollanda'sında Griet isimli bir kız var. Ailesiyle yaşıyor. Babası seramikçi, bir kaza geçiriyor ve baba gözlerini kaybediyor. Geçimleri çok zor. Kardeşi bir seramik fabrikasında o konuyu öğreniyor. Bir tane kız kardeşi var. Sonra bir gün bu Griet mutfakta sebzeleri doğrarken birisi geliyor, bir bey geliyor ve bir de öğreniyor ki annesi, ailesi Griet'i daha küçücük, sanırım bir 14-15 yaşlarında falan hizmetçi olarak bu ailenin yanına veriyor. Adam ressam, Vermeer. <laughs> Sonra Griet'in dizdiği, kestiği sebzeler dikkatini çekiyor. Hepsini rengine göre kesmiş, rengine göre sıralamış falan. Aslında yapacağı da bir sebze çorbası. Kızcağız üzülüyor. Daha yaşı küçük. Ama bir taraftan da eve katkı sağlamak zorunda. Neyse o eve gidiyor. Bir de ne görsün? Evin hanımının bir sürü çocuğu var. Üstüne üstlük hamile tabii ki bu ressamın eşi. Sonra bir büyük anneleri var. O hamile olan kadının annesi. Birkaç tane gene yardımcı. Ona yatacağı yeri gösteriyorlar. Sadece ailesiyle pazar günü görüşme hakkı var. Sonra başlıyor işe. Çamaşırlar yıkanıyor, sobalar yakılıyor, temizlikler yapılıyor ama tek şart ressamın odasında herhangi bir objenin yerinin değişmemesi. İlk hafta gidiyor ailesinin yanına, elleri kabarmış. Annesi şöyle bir ellerine bakıyor. Dur diyor, sana da işte bilmem ne kremini süreyim diyor. Babasına yaşadıklarını anlatıyor. Bazı şeyleri üstü kapalı anlatıyor. Kardeşi de çok üzgün. Tek ablası var. Abisi de zaten çalışıyor.
Neyse, oradaki rutin hayatı var. Bir kasaba gidiyor, et alıyor. Ondan sonra balık aldığı yer var, sebze aldığı yerler var. Hayatı bu şekilde geçerken bir gün kasaptan annesinin bulunduğu yerde bir veba salgınının olduğunu ve karantina alınacağını öğreniyor. Kızcağız oraya gitmek istiyor ama ev sahibi onu göndermiyor. Gidemezsin, hayır diyor. Sonra karantina kaldırılıyor. Hemen koşu koşu eve gidiyor. Bir de ne görsün? O çok sevdiği kız kardeşi vefat etmiş. Daha yaşı çok küçük. Dünyası yıkılıyor. Grit eve dönüyor. Kırık dökük. Bir taraftan da hem temizlik yaparken diğer taraftan da ressama yardım ediyor. Yani malzemelerini, işte boyalarını karıştırıyor. Ressamın ona dediği şeyleri yapıyor. Çünkü kızın sezgileri kuvvetli, görmesi çevreye göre çok daha kuvvetli ama bunu yaparken de gizli gizli yapıyor. Ressam çok çocuklu. <laughs> Yılda 2-3 kez tablo yapıyor. Onları satıyor. Onun sattığı tablolarla beraber geçimini sağlıyor ve bir de üretmek zorunda ama üretemiyor. Çünkü bir resmi yaparken de çok uzun süreli düşünerek, ışığına, algısına bakarak çok zor süreçten eserler ortaya çıkartıyor. Neyse bir gün ona iş veren bir insan bu Grit'i görüyor. Onun resmini çizmesini istiyor. O bu arada dedikodular yayılıyor. Pazara gidiyor kendisi hakkında. Annesi duyuyor. Bu sırada Grit'e <laughs> çok anlattım, çok anlattım. Kasabın oğlu <laughs> Grit'ten hoşlanıyor. Onunla yaşı ilerleyince işte 15-18'ine girince evlenme hayalleri kuruyor. Derken hiç istememesine rağmen ressama modellik yapmak zorunda kalıyor. Bu kitap yapıyor ama <laughs> bitirip bitirip bir daha başlıyorum ama neden inci küpeli kız olduğunu, bu inci küpelerin nereden geldiğini kitabın ilerleyen bölümünde öğreneceksiniz. Sonra o incileri takabilmek için, inci küpeleri takabilmek için kulakları da delik değil. Ressam ona diyor ki bunu yapacaksın diyor. Yani düşünsenize, bunu yapacaksın. Yani kulağına o küpeleri geçirme kısmına sen getireceksin diyor. Ve kendi kendine kulağını deliyor. Uyuşturmak için de bir şeyin yağını kullanıyor. <laughs> Ay, çok aydınlatıcı oldu. Bir şeyin yağını kullanıyor dedim.
Ha, o tarafı anlatması, bir şeylere boyun eğmesi, hizmetçiler arasındaki buna karşı duyulan birazcık kıskançlık, çok fazla göz önünde bulunması, olayların tam içinde olması. Bir de burada aslında konu ne biliyor musunuz? Hiç birbirlerine söylemeden sadece ruhlarıyla ressamla Gret'in konuşması, birbirlerinden hoşlanması ama bunu bir türlü asla ve asla ifade etmemeleri ve en nihayet 10 yıl sonrasında neler olduğu, sonra tekrar bu ince küpeler devreye giriyor. Neler neler olduğu anlatılıyor. Tarihi bir roman. Çok keyif verici. Bir ergenlik dönemi, genç kız olma, ondan sonra bu dönem içerisinde resme bakış açısını kazanması, renkler, renklerin elde edilmesi ve o dönemin Hollanda'sındaki yaşam, ondan sonra insani ilişkiler, tarihi doku kitapta anlatılmakta ve sonucuysa beni gerçekten de etkiledi. Çok güzeldi ve ben bu kitaptan çok ama çok keyif aldım. Eğer İnci Küpeli Kız'ı okumadıysanız okumanızı öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.